Arkadaşım. Çok severim. Sesine bayılacaksınız. Şimdi sizlerle Gamze Abay.
Arıkan Production, Arıkan Elektronik, Evciler FM.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gider gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sevdiğim cemali, güneşim ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çekerler gamı. Getir ey basayım kelamullah'ı. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Getir elmas ayım kelamullah'ım. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hepiniz hoş geldiniz.
Arıkan Production.
Öncelikle Şeriz Başkanımıza ve Yörükler Derneği'ne şöyle kuvvetli bir alkış istiyorum. Böyle güzel bir organizasyon. Sizler öylesine çok güzelsiniz. Güzel türkülerle birlikte olacağız. Beraber söyleyelim, olur mu? Haydi bakalım.
Arıkan Elektronik. Evciler FM.
Su yüzünde de yüzüp de gider.
Arıkan Production.
Ümmü de kızın bürgüsü. 32 tenemdi ipekte saçı bürgüsü. Bu güzellikte ümmüm de sana hakkın vergisi. Akmaya sıcak çaylar nerelere koydun ömrümü? Sana boynumu Dağda çaylar, derelere koydun ümümü. Suna boylumu Çayana düştü, tutamadım kolunu. Uzakta gitti, bilemedim yolunu. Güzel de Mevla kısmet etmiş ölümü. Akmaya sıcak çaylar, derelere koydun ümümü. Suna boylumu Dağda çaylar, derelere koydun ümümü. Suna boylumu
Teşekkürler. Sağ olun, o güzel alkışlarınız değerli orkestra arkadaşlarımıza gelsin efendim. Sağ olun.
Arıkan Production, Arıkan Elektronik, Evciler FM.